Evet. Nahl suresinin 104. ayeti kerimesi. Allah'ın ayetlerine inanmayanlar yok mu? Kuşkusuz Allah onları doğru yola iletmez ve onlar için elem verici bir azap vardır diyor. Aynı hatalar, aynı eksiklikler, çünkü öyle öğrenmiş, öyle gidecek. Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmez ya. Aynı onların karşılıkları. Ne diyor? Allah onları doğru yola iletmez. Onların içerisinde o zaman o şekilde gidenler hep kafir olarak gidiyor. Hiç Müslüman yok. Peki ayeti kerimesinde ne diyor? Onların içerisinde Müslüman olup da kendilerini belli edemeyenler var diyor. Evet. Allah'ın ayetlerine inanmayanlar yok mu? Doğrusunu okuyorum şimdi. O hal üzere bulundukları müddetçe kuşkusuz bunlar doğru yolu bulamazlar. Bak ne güzel. Bulamazlar. Bunlar için elem verici bir azap vardır. Evet.